Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı günü de bir webinarla birlikteyiz. Bu haftaki webinarımızın konusu aktif hava örneklemeli sistem. Aktif hava örneklemeli duman dedektörü de diyebiliriz. Evet, bu ürünü nerede kullanıyoruz, ne işe yarıyor, nasıl bir duman algılaması yapıyor? Bu webinarda bunları konuşacağız. Ee, aktif hava örneklemeli sistemler genellikle e, spesifik yerlerde, daha özel mahallerde tercih ediliyor. Tarihi eserler, bilgi işlem odaları, değerli varlıkların bulunduğu bölgelerde, e, müzelerde olabiliyor, soğuk hava depolarında olabiliyor, tesislerde, fabrikalarda olabiliyor. E, bunun gibi değerli varlıkların bulunduğu bölgelerde yangının ilk evrelerinde çok erken algılama yapmak için tercih ediliyor. E, dedektörler akıllı matematiksel modelleme teknolojisiyle ortamda bulunan toz ve yalancı alarma sebep olan partiküllerin eşik seviyesini öğrenir ve yangın durumunda duman değişimlerini izler. Yangını ilk evrelerinde tespit edip yangın alarm sinyali üretir. Yani aktif hava örneklemeli sistem e, ortamda bulunan partikül eşik seviyesini öğrenir ve buna göre yalancı alarma mahal verecek partikülleri eler. Ancak gerçek bir yangın olduğu zaman alarma geçer. Çalışma prensibinden bahsedecek olursak demiştik, e, çok erken algılama yapmak için tercih ediliyor, kullanılıyor. Hava emiş fanı aracılığıyla filtrelerden geçirilerek hücreye gelen havanın bir kısmı ölçüm hücresine alınır. Dumanın varlığı içerideki lazer aracılığı ile duman dedektörlerindeki gibi ışığın saçılma prensibine göre incelenir. Dumanın algılanması ile alarm sinyali üretilir. Geleneksel duman dedektörlerine göre yaklaşık bin kat daha hassas bir üründür. Hava emiş hızı hücredeki fanın bir ila on kademe olarak ayarlanması ile değiştirilebiliyor. Yani daha e, hızlı emebiliyor havayı ya da daha yavaş emebiliyor. Bu tamamıyla mahale göre, e, saatlere göre, yoğunluğuna göre değişen bir durumdur. E, dedektör borularında standartlara uygun borular kullanılmalıdır. Boru delikleri havşa uçlu bir matkap kullanılarak deliklerde keskin köşeler kaldırılmalıdır. Delik çapları ise iki ila sekiz milimetre aralığında ve çapaksız olması gerekmekte. Her boru ucu sonlandırma kapağı ile sonlandırılmalıdır. Sonlandırma kapakları taşıma süresini hızlandırmak için gerektiğinde dört ila sekiz milimetre delik açılarak akışın hızlanması sağlanabilir.
Ee, biz bu sistemde üç tip boru tercih ediyoruz. üç tip e, projelendirmesi var. İlerleyen sayfalarda bunlardan da bahsedeceğim. E, toplamda altmış tane delik açılabiliyor. Klas A, B ve C olarak tüm hassasiyet sınıflarında çalışabiliyor. Toplam altmış tane delik açılabiliyor. Bundan dolayı sona yaklaştıkça deliklerin çapı arttırılabilir akışın hızlanması için. Eee Klas A, B ve C sınıfları odun, koton, kumaş gibi yangınlarda açığa çıkan dumanların standartta verilen sürelere göre alarma girebilme kabiliyetini gösteren sınıflardır. Evet, boru delme işlemini görsel olarak görecek olursak sol taraftaki görselde normal bir matkap ucuyla e, delinmiş. Normal bir matkap ucuyla delindiği noktada e, burada gördüğünüz gibi hava akışında e, pürüzlere denk gelebiliyor. Ama havşa uçlu bir matkapla delindiği zaman doğru şekilde hava akışı borulardan dedektöre gidebiliyor algılanması için. Borulama sistemlerinden bahsedecek olursak üç tip borulama tasarımımız var. Tek, iki ve dört şeklinde. Gördüğünüz gibi aktif hava örneklemeli sistemde bir tane çıkış var. Bir tane çıkıştan toplam yüz elli metre tekli boru kullanılabiliyor. yüz elli metre mahalli gezdikten sonra sonlandırma kapağı ile sonlandırılıyor. İki borulu sistemde e, A S D'den yine aktif hava örneklemeli duman dedektöründen bir çıkış var. Gördüğünüz gibi ikiye bölünmüş. Burada da yüz yirmi beş yüz yirmi beş olmak üzere toplam iki yüz elli metre boru kullanılabiliyor. Toplamda altmış delik açıyorduk. Bu durumda otuz bu kısma, otuz da bu kısma diye tanımlayabiliriz. Bir sonraki borulama tasarımına geldiğimizde dört borulu tasarımımız var. Gördüğünüz gibi iç içe iki U'yu e, anımsatan bir yapı var. Burada yine A S D'den bir çıkış var ve toplam dört tane yüzer metreden boru kullanılmış. Burada da altmışı böldüğümüzde on beş on beş on beş şeklinde delik açılabiliyor. Evet. Aktif hava örneklemeli sistem için opsiyonel ürünlerden bahsedelim. Yani aktif hava örnekleme sistem aslında her mahalde çok e, yüksek performansta, yüksek algılama kabiliyetinde çalışabilir. E, bunun için aktif hava örnekleme sistemin yanında opsiyonel ürünler var. Mahalle uygun hale getirmek için işte soğuk hava depoları olabilir, ağır e, tozlu yerde olabilir, nemli yerlerde olabilir. Aslında mahalle uygunluğunu arttırmak için opsiyonel ürünler kullanılabiliyor. Ne bu opsiyonel ürünler? Onlardan bahsedelim. Isıtıcıları göreceğiz. Toz ve kir filtrelerini göreceğiz. E, su tutucusunu ve bunun çeşitli modellerini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle ısıtıcı cihazlarla e, başlayalım. Aktif hava örneklemeli sistem için üç ısıtıcı tipi var. iki giriş bir çıkış, dört giriş bir çıkış ve dört giriş iki çıkış şeklinde. Bu ürünler tamamıyla projeye göre değişiklik göstermekte. Ee, burada çıkışlar aktif hava örneklemeli sisteme bağlanıyor. Girişlerden de hava girişi yapıyor. Yani hangi tip borulamayı kullanıyorsanız, bir ya da iki borulu tasarımı kullanıyorsanız, e, bu ürün, dört borulu tasarımı kullanıyorsanız bu ürün, birden fazla A S D kullanıyorsanız da bu ısıtıcıyı tercih edebilirsiniz. Bu ısıtıcılar soğuk hava depoları gibi çok soğuk ortamlardaki dumanın algılanması için dedektöre gelen havanın bir ısıtma elemanından geçirilerek çalışma sıcaklığına getirilmesi amacıyla kullanılır. Soğuk hava depolarından çekilen hava ısıtılarak yoğuşma önlenir. Aynı zamanda algılama hücresinin buzlanması gibi durumlar engellenerek aktif hava örneklemeli sistemin zarar görmesi veya yanlış alarm durumuna geçmesi önlenir. Aynı zamanda dedektörün çalışma ömrünün uzamasına da yardımcı olur. Ee, dediğimiz gibi algılama için borulamanın stiline bağlı olarak tek, iki ya da dört borulama için farklı modeller tercih edilebilir. Evet, burada da ısıtıcının mahalde uygulanmış örneğini görmekteyiz. Gördüğümüz gibi aktif hava örneklemeli sistem burada. Aktif hava örneklemeli sistemdeki çıkış ısıtıcıya bağlanıyor ve ısıtıcıda şu an dört tane, e, borulama tipi, dört borulu sistem tip kullanılmış. yüz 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 şeklinde bölünüyordu. Toplamda dört yüz metrelik boru, e, dört tane ısıtıcıya eklenmiş. Daha sonra bir çıkışı da A S D'ye bağlanmış. Yani mahalden borular vasıtasıyla çekilen hava bu girişlere takılıyor ve, e, çıkış kısmından da A S D'ye ısıtılarak havanın örnekleme yapması için iletiliyor. Bir sonraki opsiyonel üründen bahsedelim. Toz tutucu filtreler, e, toz ve kir filtresini göreceğiz. Yine toz filtresi de aynı şekilde, e, ürünün ömrünü uzatmakta. Çünkü bu tozlu ortamlarda duman sensörlerinin, hava akış sensörlerinin ve, e, fanların hizmet ömrünü uzatmak ve yanlış alarmlara karşı etkili bir filtreleme sistemi sağlamak için, e, kullanıyoruz. Yani ürünün uzun, e, süre boyunca kullanılması için bu üründe faydalı. Filtre içinde tozların geçişini önleyen kartuş bulunur. Bu kartuş toz parçacıklarının duman partiküllerinden ayrılmasını sağlıyor. Tüm yüzeylerde homojen bir hava dağılımına destek veriyor. Ee, bakım çalışmaları sırasında ise toz kartuşu değiştirilerek temiz bir akış sağlanabiliyor toz filtresinde. Kir filtresine bakacak olursak yine yanlış alarmları önlemek ve duman dedektörlerinin, sensörlerinin ömrünü önemli ölçüde arttırmak için, e, yüksek toz içeriğine sahip mahallerde kullanılıyor. Yüksek toz içeriği barındıran ortamlarda, örnek veriyorum, bir tekstil firması olabilir, kumaşların, e, olduğu, çok tozlu bir ortamın olduğu mahalde, e, kullanılabilir.
Bu nedenle havanın toz parçacıklarından ayrılarak temizlenmesi için e, tavsiye ediyoruz. Toz parçacıkları havadan ağır olduğu için kir filtresinin tavanında birikir. Duman parçacıkları ise küçük parçacık boyutlarına sahip olduğu için kir filtresinden geçerek akışa devam eder. E, toplanan toz bakım çalışmaları sırasında kapak vidaları sökülerek temizlenebiliyor. Dediğimiz gibi toz e, bakım çalışması sırasında kolaylıkla temizlenebiliyor. Ürünlerin kullanımı kadar e, işletmesi ve bakımı da çok önemli. Bu noktada hem opsiyonel ürünleri hem bütün webinarlarımızda ürünleri anlatırken bakım noktasına da değinmeye önem gösteriyoruz. Aktif hava örneklemeli sistem için manyetik filtreden bahsedecek olursak, raylı taşıma sistemleri, taşlama veya kaynak atölyeleri gibi metalik tozlu ortamlarda yanlış alarmları önlemek ve duman sensörlerinin ömrünü önemli ölçüde arttırmak için kullanılıyor. Metal tozlarının boyutları duman parçacıkları ile örtüşmekte, yani benzer özellik göstermekte. Dolayısıyla geleneksel filtreleme yöntemi ile metal tozunun filtrelenmesi mümkün değil. E, merkezinde güçlü bir neodyum mıknatıs ile mıknatısı çevreleyen değiştirilebilir bir plastik kartuştan oluşuyor. Hava ile birlikte gelen metal toz parçacıkları mıknatısın çekim kuvvetiyle değiştirilebilir kartuşa yapışıyor. Böylelikle hava metalik tozlardan büyük ölçüde arındırılıyor. E, metal toz içeren alanlarda toz filtreleriyle beraber kullanılması tavsiye edilir. Hava akışına karşı bir direnç oluşturmaz. Bundan dolayı algılama sisteminde basınç düşüşü meydana gelmez. E, bu ürünün bakımı için de plastik kartuş bakım çalışmaları sırasında neodyum mıknatıstan ayrılarak metal tozlarından arındırılabilir. Güçlü mıknatıs çekim kuvveti içeriğinden dolayı kalp pili ve manyetik veri depolama cihazlarından uzak tutulması da tavsiye edilir. Evet, bir sonraki opsiyonel ürünlerimize bakacak olursak toz tutucu filtreler var. Ağır hizmet toz filtreleri, yoğun toz yoğun toz içeren ve düşük hava akış direnci gerekli olan uygulamalar için özel olarak geliştirilmiş filtrelerdir. beş inç ve on inç olarak iki tane modelini görmekteyiz. İçerisindeki filtre elemanları değiştirilebilir özellikle. Bakım esnasında içerideki filtre elemanı değiştirilerek temiz bir akış sağlanmaktadır. Evet, su tutucu filtrelere gelecek olursak sürekli sıcaklık değişimleri dolayısıyla hava örneklemeli hassas duman dedektörü algılama borularında yoğuşma oluşabilir. Yoğuşma neticesinde oluşan su buharının algılama sistemine girmeden engellenmesi için su tutucu ürün tasarımı yapılmıştır. Su tutucu ile algılama hücresindeki nem kaynaklı bozulmalar ve yanlış alarm davranışları engellenir. Bakım çalışması sırasında ise biriken su tahliye edilir.
Evet, hava örneklemeli sistemdeki kullanılan algılamayı yapan aslında işin önemli bir kısmı olan borulara bakacak olursak N N on üç borumuz e, bütün e, projelerde ortak olarak kullanılan örnek alma borumuzdur. Dirsek kullanılıyor. E, bu dirseği kullanım amacımız boruda bir yönde eğime gideceksek tercih ediliyor. Bir sonraki borumuz örnek alma borusu birleştirme aparatı. Örnek alma borularını birleştirmek için kullanıyoruz. Sonlandırma aparatımız var. Dediğimiz gibi A S D projelerinde boruların hepsinin sonlandırma aparatıyla sonlandırılması gerekiyor. T aparatını dallanma yapmak için projelerde tercih ediliyor. Dönüş aparatı ise e, aktif hava örneklemeli sistem ile ısıtıcı arasında bir boruya kavis vermek gereken durum varsa tercih edilebiliyor. Son olarak da kullanacağımız boruyu asma tavandan geçireceksek e, asma tavan aparatını tercih ediyoruz. Evet, bütün anlattıklarımızın özeti bir bağlantı şeması görebiliyoruz şu an. Aslında e, aktif hava örneklemeli sistemimizi burada görüyoruz. Örnek alma alanı, örnek alma borularımız var. Hemen aktif hava örneklemeli sisteme manyetik filtre bağlanmış, toz filtresi yerleştirilmiş ve burada bir adet ısıtıcı görmekteyiz. Son olarak da e, bir su tutucusu kullanılmış. Bu tamamıyla örnek bir proje görüntüsü. Sizin e, soğuk hava deposu projeleriniz olabilir. Tozlu, kirli alanlar, Marmaraylar gibi manyetik toz bulunan mahaller olabilir. Tamamıyla opsiyonel ürünler mahallere göre değişmekte. Evet, güç kaynağı konusuna da bakacak olursak aktif hava örneklemeli sistem harici olarak beslemeye ihtiyaç duyar. beş amper güç kaynağı ile beş tane ünite beslenebiliyor. on amperle de on tane ünite beslenebiliyor. Yine bunu da bir dipnot olarak belirtmiş olalım. Evet, katılımlarınızı beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir webinarda görüşmek üzere.